Uzanmışım kumsala, güneş damlar içime. Güneş içimize damlayamıyor arkadaşlar çünkü karantinadayız. Ama biliyorum hepiniz böyle evlerde artık sıkıldınız ettiniz. Ben de bugün size yine çok eğlenceli bir video ile geldim. Ve bugün gördüğünüz gibi mutfağımdayız yine. Sizinle çok güzel ve çok sağlıklı iki farklı tarif paylaşacağım. Ben normalde böyle çok sağlıklı tariflere düşkün biri değildim. Fakat bu evde kaldığım süreçte artık farkındayım. Herkes evde olduğu için hareketler kısıtlı. Sürekli bir yeme halimiz var. O yüzden artık vücutlarımız daha böyle sağlıksız olmaya başladılar. Bu yüzden ben de bu süreçte farklı farklı sağlıklı tarifler denedim. Sizinle de en beğendiğim iki tanesini bugün paylaşacağım. Gerçekten çok pratikler. Sadece buzdolabında bekletmek gerekiyor. O yüzden gece yiyecek olsam da şimdiden hazırlamaya başladım. Neden gece diyecek olursanız da karantinaya inat <laughs> evde bir parti düzenliyorum <laughs> çünkü. Partiye sizler de davetlisiniz. Ben de bizimkilerle, benim arkadaş grubumla zaten tanıyorsunuz onları. Bugün bir parti veriyorum. Tabii ki online'dan yapacağız bunu. Zaten buraya gelebiliyor olsalardı şu an burayı donatırdık hep birlikte. İnşallah her şey geçtiğinde, her şey normale döndüğünde yine öyle kalabalık gruplarla da çok güzel hazırlık videoları paylaşıyor olurum sizinle. Dilerseniz hemen tarife ve malzemelere geçelim. Sizi şöyle alayım hemen. Şimdi iki güzel tatlı tarifi yapacağız. Bir tanesi küçük böyle yulaflı toplar, diğeri de chia tohumlu puding. Toplar için malzemelerimiz yulaf, tarçın, kayısı, burada kuru kayısı da kullanabilirsiniz. Hurma, kakao ve burada birazcık muz ezmiştim. Yarısını bunda, yarısını bunda kullanacağım bir büyük muzun. Bu tarafta da chia tohumlu pudingde ben normal dediğim gibi çok fazla sağlıklı yiyecekler yiyen biri olmadığım için bu chia tohumları, kinoa tohumları falan çok aşina değildim bunlara. Bunları da böyle internetten aslında satın <laughs> aldım daha çok. Çünkü ben internetten satın almayı daha çok seviyorum. Böyle markete gittiğimde hiçbiri hakkında hiçbir bilgim olmuyor ya. İnternette direkt mesela yorumlarını okuyorum, hangisi iyiymiş, işte fiyatlara göre sıralayabiliyorum. Bol gramajlısını tercih ediyorum falan. O yüzden benim için çok daha iyi oluyor. Bu arada tüm bu bahsedeceğim malzemelere de Neon 1'in uygulamasından ve sitesinden ulaşabilirsiniz. Ben de aşağıya mutlaka link bırakıyor olacağım video boyunca bahsettiğim ve kullandığım şeylerden. Şimdi bu chia tohumlu puding için de zaten chia tohumu kendi kendine pudingleşen bir şeymiş. Ben bu tarifi çok önceden aslında denemiştim. Çok da beğenmiştim. Uzun süredir hiç yapmamıştım ama şimdi o yüzden sizinle tekrardan yapmak istiyorum. Chia tohumu, bal, işte ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler, Hindistan cevizi ve yine muzun bir kısmı ve tabii ki süt kullanacağız burada. Şimdi ilk olarak yulaflı toplarla başlayacaktık. Fakat önce bu chia'nın yarım saat kadar dolapta jelleşmesini bekleyeceğimiz için ilk olarak bu adımla başlıyorum. Önce bir bardak sütümü döküyorum kaseye. Ben şu an tek kişi olduğum için bu ölçüde yapıyorum. Normalde 2 bardak sütten yapıyorlar ve bütün malzemeleri 2 katıyla düşünebilirsiniz. Burada da 3 yemek kaşığı chia atıyorum içine. Bunu böyle bir güzel içinde karıştırıyorum. Ve daha sonra üzeri hava almayacak şekilde dolapta jelleşene kadar beklememiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde streç filmle sarıyorum. Ve buzdolabına götürüyorum.
Şimdi yulaflı toplara başlıyorum. Hurmalarım birazcık sert olduğu için üzerlerine kettle'ımda kaynattığım sıcak suyumu döküyorum. Böyle bir 5 dakika kadar bekleyecek. Ben 6 tane hurma kullanıyorum. Burada da 3 tane kayısımın çekirdeklerini çıkardım. Şimdi bunları küçük küçük doğruyorum. Şimdi bunları rondodan geçireceğiz. Benim böyle tekli Arzum Shake and Take'ım var. Direkt bundan alıp böyle içecekler de yapabiliyorum. İşte smoothie'ler vesaire de yapabiliyorum. Gerçekten benim için çok pratik bir ürün. Evde sürekli her şeyi bundan <laughs> geçiriyorum. Yani o yüzden çok memnunum. Kime önerdiysem de gerçekten çok memnun kaldılar. Yine bunu da aşağıya linke mutlaka ekleyeceğim. Şimdi bunun içine ben bu kayısıların hepsini alıyorum. Burada dediğim gibi bir tane muz vardı. Bunun da yarısını koyacağım. Bu arada ben videoyu çekerken birazcık muz karardı ama tazeydi yani, <laughs> buna bakmayın siz. Bu arada ek bir bilgi daha, eğer daha kıvamlı bir yapı istiyorsanız. Mesela ben içecek yapacaksam normal muz kullanıyorum direkt. Böyle daha böyle puding tarzı ya da smoothie bowl falan yapacaksam, kase yapacaksam onlarda böyle donmuş muz tercih ediyorum. Muzları genellikle ben dilimleyip böyle buzdolabı poşetlerine koyup öyle dondurucuya atıyorum buzluğa. Bu sefer böyle bütün atmışım. Bütün atınca atması daha kolay oluyor ama bu sefer de soyması daha zor oluyor donuk muzu. O yüzden eğer en başına dilimleyip atarsanız çok daha kolay. Rondodan geçmesi falan da çok kolay oluyor ve çok daha böyle kıvamlı bir yapısı oluyor. Yazın da böyle donmuş muz daha böyle soğukluk verdiği için gerçekten bayağı hoşuma gidiyor. Şimdi devam edelim. İçine bir de hurmaları atacağım. Hurmaları artık yavaş yavaş buradan alabilirim. Zaten oldukça yumuşamışlar. Bunların da çekirdeklerini çıkarıyorum. Ve yine şöyle birkaç parçaya bölüp bunun içine atıyorum. Şimdi tüm meyveleri kattıktan sonra şöyle kapağını kapatıyorum. Şöyle bir rondodan geçiriyorum. Burada sütümüz zaten az, 2 yemek kaşığı kadar sadece süt ekliyoruz bu karışıma. Daha sonra 2 çay bardağı kadar yulaf ekliyorum. İçine birazcık badem ekledim. Şimdi birazcık tarçın ekliyorum içine. Biraz da kakao ekliyorum. Şimdi karışımım hazır. Bu karışımdan böyle top top alıp yuvarlayıp tabağın üzerine koyacağız ve daha sonra da buzdolabında bekleteceğiz. Burada artık devreye eller girecek zaten. Şöyle kaşık yardımıyla elime alıyorum. Sonra da yuvarlıyorum. Eğer burada çok elinize yapışırsa elinizi bir miktar ıslatın yazmışlar. Böyle zaten kolay şekil alıyor. Evet, şimdi toplarım hazırlar. Gerçekten 10-15 dakika arasında tamamen hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu dolaba bırakacağız. O zaman daha da böyle top gibi oluyorlar. Şu an birazcık köfteye <laughs> benziyor olabilirler ama gerçekten bu çok güzel bir tatlı. Hem sağlıklı şeyler var içinde hem de gerçekten şu an kokusu bile çok güzel. O kakao, hurma, zaten içinde Güzel olmayan hiçbir şey yok. Şimdi ben bunları dolaba koyuyorum ve hemen chia pudinge başlıyoruz. Yulaf topları çok hızlı hazırlanınca chia daha kıvam almamış. O yüzden ben hemen pijama partisi ambiyansı için salonu hazırlamaya ve üzerime de pijamalarımı giyip kendimi de konsepte hazırlamaya başlayayım diyorum. Şimdi salonu bir güzel, bilmiyorum sizler de öyle misiniz ama ben böyle kendi kendime yemek yerken bile kendi kendime böyle küçük sunumlar yapmayı, küçük böyle ambiyanslar yaratmayı gerçekten çok seviyorum. Şimdi birlikte pijama partisi için salonumu hazırlayalım. Şimdi ben de hemen üstümü değiştirip geliyorum. Ve giyip geldim. Şu an pijama partisine gerçekten çok hazırım. Arkadaşlarımla görüşmek için de çok hazırım. Çünkü ben karantinada tek başıma evde olduğum için böyle görüntülü görüşmeler benim için çok önemli oluyor. Yani sosyalleşmeyi sadece oradan sağlayabildiğim için. Onlarla konuşurken bir yandan da böyle atıştırmalıklar hoşumuza gidiyor. Aslında böyle birlikte ortak şeyleri yiyebilsek tabii ki çok daha güzel ama herkes kendi evinde ne varsa çayını kahvesini hazırlıyor. Böyle atıştırmalıklarını hazırlıyor. Ben bugün dediğim gibi birazcık sağlıklı gitmek istediğim için böyle tarifler yaptım. Sizlerin de umarım hoşuna gider. Evde denersiniz. Gerçekten güzel tarifler. Bu sırada chia pudingimi de hazırlayayım hemen. Şöyle bu bayağı zaten jel kıvamına geldi, puding kıvamına. Şimdi bunun içine kalan yarım ezdiğim muzu atacağım. Şöyle birazcık bal ekliyorum. Biraz şöyle Hindistan cevizi ekliyorum. Şimdi bunu da bu şekilde kaplarıma döküyorum, boşaltıyorum. Şimdi kaplarım hazırlar. Bunların bir tanesini şimdi yemek için ayıracağım. Diğerini de yine streç filmle saracağım. Bunu da servis ederken ister muzla ister çilekle servis edebilirsiniz. Ben bugün çilek doğradım üzerine. Birazcık da yine üzerine de Hindistan cevizi serptim. Şöyle ışıklı mumlarım var benim, pilli arkadaşlar. Bunlar aslında böyle erimediği için falan böyle ambiyans için çok güzel oluyorlar bu arada. Şu an ışıktan tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oluyorlar akşamları. Bir de böyle tabii ki normal mum da yakıyorum. O da böyle çok güzel bir koku yaydığı için aslında onu da seviyorum. Ben şimdi cilt bakımı malzemelerimi de yanıma alacağım. Çünkü onlarla sohbet ederken bir yandan da böyle akşam rutinlerimi yapıyorum. Makyajımı siliyorum, işte serumlarımı falan sürüyorum. Şimdi hem bakım ürünlerimi hem atıştırmalıklarımı masanın üstüne götürdüm. Kendime de şöyle bir bitki çayı hazırladım. Bu da demleniyor bir yandan. Şu bardakları arkadaşlar en başta hiç sevmemiştim. Bu ne böyle tombul ve yani gereksiz bence çift camlı falan diyordum. Sonradan gerçekten bayıldım. İçine ne koysanız gerçekten çok güzel duruyor. O yüzden bunlardan da aldım. Yine aşağıya hazırladığım linke bunlardan da mutlaka ekleyeceğim size bakmak isterseniz. Hemen şöyle pijama partilerinin olmazsa olmazı bence çoraplarımı da hemen giyiyorum. Şimdi şuradan Zoom'dan açacağım ben programı. Buradan hemen bir toplantı oluşturuyorum. Evet, şimdi her şey hazır arkadaşlar. Şöyle bir güzel dizlerime de hemen battaniyemi örtüyorum. Televizyon battaniyesini. Böyle lambaderimi açtım. Birazcık loş bir ışık var aslında burada. Yulaf toplarım bu şekilde hazır. Chia pudingim böyle hazır. Gerçekten ikisi de enfes görünüyorlar bence. Mumumu yaktım. Burada hemen Zoom'dan şimdi arkadaşlarımı davet edeceğim. Bitki çayım burada. Kaş kirpik bakım yağım ve bakım ürünlerimin hepsi burada. Bu arada belki eski videolarımı izleyenler mutlaka tanıyacaktır.
Boğaç ve Berfu ile görüşeceğim. İkisi de benim Yeditepe'den, üniversiteden arkadaşlarım. Berfu ile biz mezun olmuştuk. Boğaç hala okuyor. Şu anda da aslında böyle online dersler, online finaller, sınavlar. Biz de ondan öğreniyoruz nasıl geçiyor falan diye. Şimdi onlara bağlanacağım. Arkadaşlar bağlandık. Şimdi size göstereyim hemen. Boğaç'ın arka planında çok güzel bir şey var.
<laughs> Pardon.
Arkasına kuzey ışıklarını almış. Nasıl yaptığını bize söylemiyor. <laughs> Ve şu an çok havalı. Biz bayağı arkamızda koltukla, dolapla falan oturuyoruz.
Evet. Ya benim dolap var arkamda.
Aynen. El sallayın. Hoş geldiniz.
Var. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hello.
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biraz fazla sıkıldım sadece evde oturmaktan.
Sen gerçi hiç çıkmadın galiba. Yani.
Ben sadece ara sıra bakkala gittim ama evet hiç çıkmadım. 60 gündür muhtemelen dışarıda attığım adım sayısı 100 falandır.
Evet. Kilo aldın mı?
Almadım çünkü hiçbir şey yiyemiyorum. Hiçbir şey yiyesim de gelmiyor.
İştahın kapalı. Neyse o da iyi yani.
Evet.
Millet bayağı kilo aldı.
Böyle bütün gün
<laughs> Neler yapıyorsun başka?
neler yapıyorum?
Nasıl geçiyor? <laughs>
Çok fazla oyun oynuyorum. <laughs> Sürekli bilgisayar oyunu oynuyorum. Kitap okuyordum ilk başlarda. Sonra kitaptan sıkıldım. Dedim Boğaç 30 yaşına geldin hala kitap okuyorsun. Git dedim biraz bilgisayar oyunu oyna, faydalı bir şeyler yap. Sonra ondan da sıkıldım. Bu arada online alışverişe sardım böyle bir sürü. Sürekli alışveriş yapmaya çalışıyorum. Ayıptır söylemesi kendime oyun koltuğu sipariş ettim geçen gün. Sırtım ağrıdı sırtım. O yüzden çok oturdum.
Değil mi? Bütün gün oturmaktan.
Evet.
İkiniz de aile evindesiniz.
Öne
Evet.
YouTube'dakiler için söyleyeyim. O yüzden de birazcık şeyler yani. Herkes kendi odasında izole olmuş <laughs> durumda.
Evet.
Babam geçen gün şey demiş. Bu çocuk hasta olmasın o odada çıkmıyor. Beni biraz yaraladı. Psikolojimin bozulduğunu, deli olduğumu düşünüyorum.
Direkt iletişim kurmuyorsunuz galiba hani.
Yani nasıl kuracağız? 60 gündür aynı evdeyiz. Daha ne kuracağız ki?
Konuşacak bir şey kalmıyor.
Ben de duvarlarla falan böyle konuşmaya başladım.
Yani
Objelerle falan. Hep dalga geçerdim çiçekleriyle falan konuşan insanlara. Baktım ben de öyle bir anneanne gibi çiçekleri falan okşuyorum, seviyorum, onlarla konuşuyorum. Bayağı bir sıkıntı ama ben de genellikle böyle dizilere falan sardım işte.
ben de
Sen ne yapıyorsun Berfu?
Ben de ne yapayım yani? Ben de evdeyim hani. Aile evindeyim yani. <laughs> Çok da bir şey yapmıyorum. Öyle makyaj falan yapıyorum boş boş artık kendi kendime yeni teknikler <laughs> falan deniyorum. Sonra çıkarıyorum. Maske yapıyorum sürekli. Yapacağım ve şu anda da.
Ben de. Ben bakımına düştüm.
Bu ay pişti olmamız.
Aynen.
annemin çeyizinden kalmış.
Canına bakayım. Aa, çok güzel.
Berfu bitir de kahveni bir fal bakayım sana.
<laughs> Var ya. Bir şey diyeceğim. Atarsan bakar mısın?
Bakmam ama at yani.
Arkadaşlar bizim bu ara şey hayallerimiz vardı. Mezun olduğumuz ilk aslında sene bu olduğu için senelerdir bizim Berfu'yla doğum günlerimiz hep şeye denk geliyordu. Karantina diyor Allah'ım, kafayı karantinayla bozdu.
Final.
Finallere, vizelere denk geliyordu.
Bize.
O yüzden hiç böyle doğru düzgün kutlayamamıştık. O yüzden bu sene böyle ilk kez mezun olduğumuzda ikimiz de boşuz, böyle çok güzel kutlamalar yapacaktık falan güya. Karantinaya denk geldi. Hatta Berfu'nun içinde sokağa çıkma yasağı vardı.
Evet.
İşte böyle. Evet.
Ya ben dünyanın en şanssız insanıyım zaten. O yüzden çok da Şaşırmıyorum.
Ha, evet.
Boğaç'ınki de Eylül'de yalnız. İnşallah o zamana kadar bitmiş olur.
Evet, toplu kutlama yaparız.
Bu arada arkadaşlar derece falan yapıyorum bu dönemde.
Mantıklı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben çok şaşkınım.
Evet, onu anlatsana. Online eğitim nasıl gidiyor? Finalleri falan nasıl yapacak bizim okul?
Finalleri büyük bir çoğunluğu demeyeyim de yarısı ödev veriyor. Essay yazarız, makale yazarız, bir şeyler yaparız 5-6 sayfalık. Kalan yarısı da bayağı mail olarak sınavlara atıyorlar. 2 saat falan süre veriyorlar işte. 2 saat sonra cevaplarını sen mail olarak geri atıyorsun. Sabah uyanıyorum. Hop dersteyim. Dünyanın en güzel şeyi.
<laughs>
Keşke hep böyle olsaymış. Dereceyle mezun olurdum.
Evet. Boğaç bu arada arkadaşlar devamsızlıktan genellikle kalıyordu zaten. Okula gitmediği için, gitmeye üşendiği için. Şu an online eğitimde bayağı derece yapacak yani. Ortalaması falan yükseldi bayağı bir. O yüzden ona yaradı.
Bayağı bu dönem ortalama
Da okey olmadığı için tahmin etmiştim yani olacak.
İç güzelliği mi, dış güzelliği mi? Daha çok.
Ya işte tamam da yani biraz dışında önemi var yani. Sıfır önem veriyorum demem.
Ben çok dış en önemli şey. Çok güzel değil mi?
Son halimize bakın arkadaşlar. Boğaç bir anda ekran paylaşımından oyun açtı. Burada LOL mu oynuyordun? Ne oynuyordun? Bir şey açtı.
LOL oynuyorum. Evet.
Öldüm. Yok canım geldi. Bir şeyler diye oyun oynamaya başladı. Biz burada kaldık. <laughs> Öyle bir şey.
Olayı asla bilmiyoruz ya, anlamıyoruz, boş boş bakıyoruz.
Evet, gerçekten şu an oyun izlemek zorunda kaldık.
Kestim.
O bir yandan oynuyor işte şurada. Çok ilginçsin gerçekten.
Ölüyorum.
Bak yine öldü.
Yine öldüm.
<laughs> Sadece gri ekran olduğunda öldüğünü anlıyorum artık. Bir de meyve servisi yapıldı paşama annesi tarafından o sırada.
Oh, vallahi yaşıyorum bu hayatı.
Evet, göster meyvelerini.
Kalmadı ki, çekirdeği kaldı.
Ha, bitirmiş.
Pisliği kaldı.
<laughs> Görünmüyor.
Arka planından zaten görünmüyor da.
Sömürdüm hepsini.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun beraber olsun derdim ama korona var.
Korona şartlarında pijama partisi.
Etmiyorum.
Arkadaşlar biz şimdi kapatıyoruz artık. Hoşçakalın, el sallayın bana. Görüşürüz. Bay bay. Bitti. Şimdi arkayı, ortalığı birazcık toplayıp yediklerimi içtiklerimi direkt yatağa geçeceğim. Çünkü zaten cilt bakımıma kadar konuşurken yaptığım için tam bir pijama partisi gibi. Hiçbir şeyim yok yani, direkt yatmaya hazırım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ben de ona göre böyle arkadaşlarımla yine videolar çekmeye, evin içinde videolar çekmeye, karantina vloglarına vesaire hep devam ediyor olurum. Bu arada yiyeceklerden pek konuşmadık. Chia puding gerçekten çok güzeldi. Sadece belki birazcık daha balını fazla koyabilirdim belki. Birazcık daha tatlı olsa daha güzel olurdu belki ama gerçekten çok güzel olmuş. Diğer toplar da, yulaf topları da gerçekten çok güzeldi. Sadece benim kayısılarım birazcık anladığım kadarıyla ekşiymiş. O yüzden böyle daha ekşimtırak bir tat oldu bu sefer. Normalde daha tatlı oluyordu.
Ama ona rağmen beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Gayet güzel yani. İnsan acıkınca ya da böyle kan şekeri düşünce öyle şeyler istiyor ve bu sefer evde sağlıklı yiyecekler olmayınca da tabii ki yapmaya üşeniyor ve direkt böyle paketli gıdalara gidiyor. Bu şekilde gerçekten çok daha iyi bence. Video boyunca bahsettiğim ve gösterdiğim ürünlere aşağıdaki linkten ve Neon 1'in uygulamasından ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.